İngiltere'nin en güneyinden Southampton'dan herkese selamlar. Şu an tam Southampton'ın Saint Mary mahallesindeyim. Burası aslında şehrin bir kenar mahallesi, yani gettosu diyebiliriz. Burası aynı zamanda Southampton takımının stadyumunun da adı. Saint Mary Stadium. Yani hem mahalle hem stadyum aynı ismi taşıyor. Yani herkes normalde İngiltere deyince işte Londra, London Bridge, Big Ben falan filan oralardan gidiyor. Londra'nın parkları, Londra'nın bahçeleri, Londra'nın müzeleri falan ama gerçek İngiltere böyle bir yer. Genelde Reels'lerde, YouTube'da falan anlatılanlar İngiltere'nin yüzde birlik kısmı. İngiltere'nin yüzde yetmişi, yüzde sekseni işte aynen böyle. Mesela şu arkamdaki falan British yani. Bakın bu İngiltere'de tipik bir sokak. Neredeyse stadyumun sokağındayız. Geldik sayılır. Cumartesi öğlen on iki maçı. Tüm dükkanlar kapalı gördüğünüz gibi. Sanki terk edilmiş bir şehir izlenimi var. Bir de İngiltere'de şöyle bir durum var. Şu an güneşli olabilir ama her an yağmur başlayabilir. Her an dolu başlayabilir. Her an fırtına çıkabilir, rüzgar çıkabilir. Yani bir saat içinde tüm dengeler değişebilir. O yüzden hava durumuna pek de güvenmemek gerekiyor. Neyse artık maç havasına girelim yavaş yavaş. Tabloya baktığımızda Coventry zaten ligin içinden geçmiş durumda. Frank Lampard'la birlikte çıkmayı neredeyse garantilemiş gibiler. Southampton ise orta sıralarda ve bana kalırsa bu sezon işleri zor. Neden? Çünkü Southampton benim uzun süredir yakından takip ettiğim bir takım. Göztepe ile aynı şirket tarafından yönetiliyorlar. Çok ama çok geniş bir scout ağları var. Afrika'dan, Avrupa'nın köy kasaba takımlarından, alt liglerinden, Brezilya'nın ikinci, üçüncü, dördüncü liglerinden oyuncular bulup parlatıyorlar ve çok çok yüksek bedellere satıyorlar. Bu sezon yaklaşık yüz yirmi yedi milyon euroluk oyuncu satışı yapmışlar. Bir önceki sezon kırk milyon euro, ondan önceki sezon ise yüz seksen yedi milyon euroluk oyuncu satmışlar. Ama aldıkları oyunculara baktığınızda hep alt liglerden, Köy takımlarından, kasaba takımlarından çok fazla tanınmayan no-name isimler. Kazandıkları paranın büyük bir kısmını da tekrar scouting ve altyapıya yatırıyorlar. Hatta Mali'de profesyonel liglerde mücadele eden bir takımları var ve orada ciddi bir akademi yatırımı yaptılar. Milyon poundluk yatırımlar bunlar. Bu sabah kayda girmeden önce öğrendiğim bir bilgi de şu: Urla'da da büyük bir futbol akademisi açıyorlarmış. İzinler alınmış. Yani oyuncu satışlarından gelen bu çok çok yüksek bu paralarla bu tarz uzun vadeli işlere harcayarak sistemin dönmesini sağlıyorlar.
Evet, stadın yoluna girdik şu an. Bu şehir İngiltere'nin dünyaya açılan kapısı. Çünkü liman var. İngiltere'nin en büyük limanı burada. Buradan Fransa, İspanya, Afrika ülkeleri olsun, ne bileyim İrlanda, Amerika gibi yerlere gemiyle gidebiliyorsunuz. Kruz turları buradan yapılıyor. Ticari bir limanı da var. Bayağı büyük konteyner yüklü gemiler geliyor gidiyor. Hatta Titanic vardı. Herkes biliyordur Titanic'i. Titanic de Southampton limanından çıkıyordu seferine.
Benim İngiltere'de maç günlerinde en sevdiğim olaylardan birine geldik. Şu anda maç başladı ve stadyumun dışında dev ekranlar kurulmuş durumda. Bakın burada. Sky Sports'tan maçı canlı veriyorlar. Bu arada Sky Sports buranın yayıncı kuruluşu. Türkiye'de bir alt lig maçlarını T R T veriyor. Yani ücretsiz bir kanal veriyor ama burada Sky Sports veriyor. Alt lig maçı dahi olsa izlemek için para veriyorsunuz. Yani paralı bir kanal. beIN Sports gibi. Aynısı, hatta farklı bir versiyonu. Burası stadyumun tam önü. Buraya bayağı bir bar kurmuşlar. İçeride canlı müzik için sahne var. D J performansı için ayrı alanlar yapılmış. Şu an bile, şu an boş. Ama maçtan sonra burası tamamen dolacaktır. Ben zaten maç bitiminde tekrardan buraya geleceğim. Bu tip şeyler gerçekten güzel. İngiltere'de futbol günlerini, maç günlerini özel yapan detaylar bunlar. Artık maça girme vakti geldi. Şimdi içeri doğru geçiyorum. Bir yaklaşık üç dört dakika falan geç kaldım. Bundan sonra artık hiç konuşmayacağım. Siz de tribünde sanki benle beraber maç izliyormuşçasına bir ambiyans yaratmak istediğim için maç sonunda görüşürüz.
There you go. Uh, two three seven. Block nine. Where's block? G G. Okay. Uh, she's down there. She's is G G down there?
There.
Yeah, which which seat two three seven.
No?
No.
Uh, two three seven.
Yeah, you're not. You're not row G G.
G G. G G.
Ah, here is G.
This is G, not G G.
Ah, okay. Sorry, yeah.
G G's up there.
Sorry, yeah, it's wrong place. I need to go back again because it's wrong. Sorry.
Sorry about that. So two three seven should be somewhere.
Two three seven. Sorry. Thank you.
İlk yarı bitti bir sıfır. Tek gol oldu. Golü de yakaladım. Kaydım açıktı o anda. Yerim de çok güzel. Şöyle arkamda hemen yayıncılar var. Stadın da tam ortasındayım. Görüş açım da çok güzel. Daha da güzel yanı bu taraf solum ve sağım boş. Coventry neredeyse tek kale oynadı. Southampton'ın pozisyonu yok. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Bunlar takım otobüsleri. Futbolcular bu kapıdan çıkıp direkt hemen otobüse geçiyor. Bir yandan da insanlar burada. Yani özel bir alan yok bunun için. Türkiye'de olduğu gibi. Türkiye'de benim bildiğim gizli saklı biniyorlar ya da o alana normal taraftarların geçişine izin verilmiyor. Ama burada gayet halkın içinden biniyorlar.
Şimdi maç öncesi geldiğimiz standa geldim tekrardan. Maç öncesi de bomboştu burası. Şimdi maçtan sonra dolmuş. İnsanlar maçtan çıktıktan sonra canlı müzik var. İnsanlar birasını alıyor. Maçtan sonra eğleniyor. Bu olaylar güzel olaylar. İngiltere'de sevdiğim kafalar.
Brother, uh, not the Saints.
Yeah.
We're gonna win the league.
Yeah.
Yeah.
They do on, you were on the game.
Huh? What?
They do on the game. Have you been?
I was at the game. I'm a Northern man, boy.
Ah, no. No. Okay.
Eh, Up Northern and fuck Frank Lampard and all he's a cunt.
Yeah. Uh, yeah.
Uh, yeah. These boys are joining.
Yeah.
Boy, Frank Lampard cunt.
Yeah. Uh,
Hey, he fucked up.
No, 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 no. You Southampton? Yeah. No, I came here to watch too much. You know, I'm from Turkey, İzmir.
Where are you from?
Yeah. Are you Southampton fan?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, but second hand half I think they could win.
Yeah, they should have won.
After red card.
Who do you support in Turkey?
Yeah. Göztepe.
Galatasaray.
No, Göztepe, you know.
Oh, Göztepe.
Actually, they have same owner.
Oh, like the, yeah. Oh, is that where you've come?
Yeah. Yeah.
You're doing all right there in Turkish League, aren't you?
Yeah, now we are in the fourth.
You're third.
Yeah.
Oh, Jesus.
But very young team, you know, they create always very young team.
Yeah.
They sell player, but they never spend money, I think. People complain about that.
No, you're better than us, though. We're supposed to be like the, the big club, but where you going?
Just I will go to center.
Okay. Nice to meet you, sir.
Yeah, you too.
Good luck.
Thank you, man. See you. İlk orada tünelden geçerken eleman, crackhead, kafası güzel olan, arkadan gelen iki çocuğa bu Coventry'li dedi. Sonra diğer iki çocuk da yanıma geldi. Sen Coventry'li misin dedi. Yok dedim, hayır değilim. Öyle bir diyalog oldu aramızda. Neyse şimdi maçtan çıktım. Bir herhangi bir, bir pub'a gidip günü sonlandıracağım artık. Aslında saat erken burada, üç civarı falan ama yarım saat sonra hava kararacak. Bu sokakta yaklaşık dört beş tane pub gezdim ama içeride hiçbirinde oturacak yer yok. Tıklım tıklım publar şu an. Bir de cumartesi bugün. Hava da İngiltere için güzel sayılır. Normalden daha yoğun bir kalabalık var. Dışarıda oturmak durumunda kaldım ben de. Maçta maç fena değildi, güzeldi benim için. İki gol bir kırmızı kart oldu. İki golü de yakaladım. Kırmızı kartı yakalayamadım, çok ani oldu. Kırmızı karttan sonra çok hızlandı maç. Bayağı pozisyon oldu. Çoğunu yakaladım. Tribün reaksiyonlarını yakaladım. Artık saat şu an üç yirmi beş, üç buçuk. Ben de yavaş yavaş kaydı kapatacağım artık. Bir sonraki maç Lig iki maçı olacak. Milton Keynes bileti alındı. Confirm oldu. Ondan sonra da